Enflasyon raporundaki bu tahminler yüzde yirmi dört tahmin yıl sonu için iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı yüzde on iki. Siz nasıl buldunuz buradaki görünümü?
Yani bugünkü koşulları göz önünde bulundurarak e, bu tahminler, beklentiler rapor ediliyor ama hiç öngörülemeyen gelişmeler yaşanabiliyor dünyada, e, finansal piyasalarda ve çok şok, e, son bir yıldır özellikle şok etkisinin çok olduğu bir piyasa var karşımızda. Belirsizliğin ve öngörünün azaldığı bir e, piyasa var karşımızda. E, rakamsal değerler karşısında makul beklenti dahilinde. Ancak dışsal etkenler, jeopolitik gerilimler, birçok hamleler Ee, yine içeride bu riski barındırmaya devam ediyor. Çok e, körü körüne bir iyimser bir beklenti içinde olmadığımı söyleyebilirim. E, ama diğer yanda resmi beklenti ile hane halkının beklentisi arasındaki farklılık halen devam ediyor. Bunun da tekrar e, irdelenmesi gerekiyor ve hangi enflasyonu konuşuyoruz noktasındaki e, düşüncelerin biraz daha e, tartışılması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ee, ama yıl sonu enflasyon tahmini değişmedi. Burada kurun etkisi var. Emtia fiyatları, özellikle petrol fiyatlarındaki gerilemenin mutlaka etkisi var. Euro dolar paritesinin yükselmesi mutlaka etkili. Bunlar olumlu şeyler. Risk primi düşüyor, kredi notları artıyor, yabancı yatırımcının ilgisi biraz daha artıyor. Ama e, içeride yine e, bir takım e, problemler var çözülmesi gereken. Borsa yatırımcısı bunların başından geliyor mesela. Bu tarafta da iyileşme yapılması gerekiyor veya yine aksiyonlar alınması gerekiyor. Yine dışsal kırılganlıklar devam ediyor. Dışarıda yine belirsizlikler devam ediyor. E, bu taraftaki riskleri e, gözetmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bugünkü koşullarda rakamsal değerler üzerinde makul bir beklenti ama e, dediğim gibi e, dünya çok çabuk değişiyor. E, çok hızlı gelişmelerin yaşandığı bir e, dönüşüm noktası var şu an dünyada. O yüzden biraz daha temkinli olmakta fayda var.
Evet. Peki e, şimdi e, tabii sizin uzmanlık alanı malum altın. E, O J P'ye bir dönelim e, ve orada e, son iki haftanın zirvesini gördük e, bu hafta. E, tabii ama üç bin beş yüzlere gelemedik daha.
Evet.
Ne dersiniz? Yakın vadede hangi seviyeleri konuşabiliriz sizce?
Ee, Nisan ayında ons altın üç bin beş yüz dolar seviyesini test etti ve oradan e, sert düzeltmesini yaptı. Tabii ki bahaneler yine malum, ticaret savaşlarındaki iyimser açıklamalar, jeopolitik gerilim tarafındaki azalmalar gibi birçok haber akışı bahaneye neden oldu. O beklenenden önce getiri sağlamıştı altın fiyatları. Bu bahaneyle birlikte teknik düzeltmelerini kısmen yaptı. Tamamen yaptı mı? Hayır. üç bin yüz yirmi dolar seviyesine kadar geriledi. Aşağıda yine üç bin elli, işte üç bin, hatta iki bin dokuz yüz elli dolar destek seviyeleri var. Yani üç bin dolar seviyesinin altında da teknik olarak alanlar var. Buralar daha test edilmedi.
E, yine üç bin üç yüz on sekiz dolar seviyesindeyiz. E, muhtemelen de e, üç bin iki yüz seksen üç bin üç yüz otuz dolar aralığında bir dengelenme çabasını sürdürüyor. Ama teknik olarak kısa vadede de üç bin yüz seksen dolar seviyesiyle alakalı bayağı boşluk bir alan var aşağıda. Oralarında dolması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ee, yine bu yılla alakalı üç bin beş yüz dolar seviyesini direnç seviyesi olarak yıllık bazda takip etmeyi sürdüreceğiz. Bu seviye yukarı yönlü kırılması halinde de üç bin yedi yüz elli dolar direnci var. Bu bant aralıkları kritik öneme sahip oluyor. Ee, ama tekrar etmekte fayda var. Yani, e, yılın dört buçuk aylık sürecinde hızlı bir getiri sağladı. Teknik düzeltmeler yapmadan, e, yoluna devam etti. O Mayıs ayında beklediğimiz düşüşler, teknik düzeltmeler yüzde elli civarında gerçekleşti. Ama yüzde elli yine aşağıda alanımız var. Risk olarak kenarda durmaya devam edecek. Bugünkü koşulları göz önünde bulundurduğumuz zaman ons altını yine, e, uluslararası piyasalarda destekleyen gelişmeler masada durmaya devam ediyor. Amerika'daki borç krizi, stagflasyon riski, yine, e, kripto para piyasasındaki son gelişmeler. Mesela orada çetin bir savaş vardı bu hafta altın ve bitcoin arasında. Pazartesi günü haftaya bir kilogram altın yüz altı bin dolar seviyesinden haftaya başladı. Bir bitcoin yüz altı bin dolar seviyesindeydi. Şu anda bir bitcoin yüz on bin sekiz yüz dolar seviyesinde. Bir kilo altın da yüz yedi bin beş yüz yetmiş dolar seviyesinde. Burada çetin bir yarış var aralarında. Her ne kadar, e, bu aradaki, e, fiyatlamalar dikkat çekici olmasa da ben şahsen iki bin yirmi beş yılında Bitcoin ve altın arasında çetin yarışın devam edeceğini tahmin ediyorum. E, tabii bu kripto para piyasasındaki yatırımcılar çıkınca altın alıyor. Altından çıkanlar bu kripto para piyasasına giriyor. E, para bu iki, e, enstrüman arasında dönüyor. E, ama altın tarafında yine bu yılla alakalı, e, yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Şu anda belirsizliğini koruyan bir fiyatlama içinde altın fiyatları. Dikkat etmekte fayda var. yüzde elli aşağıda alanı var. üç bin dolar seviyesinin aşağısında. yüzde elli de üç bin beş yüz dolar direnci var. Şu anda ortada gezinmeye devam ediyor. Hangi yöne kırılacağı belirsiz ama aşağıda da teknik alanı var, yukarıda da teknik alanı var. O yüzden, e, altın tarafında yüzde yüz pozisyon almaya çok, e, makul bakmıyorum, çok sıcak bakmıyorum. Temkinli olmakta fayda var. Piyasa koşullarında teknik yüzde elli aşağı, yüzde elli yukarıyı, e, gösteriyorsa yatırımcısı da yüzde elli, yüzde elli bir pozisyon alması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler, bugünkü jeopolitik riskler, bugünkü puslu hava belirsizlik yine altın fiyatlarını orta ve uzun vadede desteklemeye devam edecektir. Gram altının hikayesi farklı, ons altının hikayesi farklı. Onu birbirinden ayırt etmek lazım. Ons altın tarafında temkinliyim. Yani aşağıda yine teknik olarak alanlar var. Ee, ama gram altın tarafında pozitif beklentimiz devam ediyor.
Peki gümüşe ne diyelim?
Gümüş e, otuz üç nokta on beş dolar seviyesinde yatay bir seyirde. E, geçen hafta e, bu sert düşüşlerle birlikte otuz bir seksen dolar seviyesine kadar gerilemişti. Orada emtia yatırımcılarına özellikle gümüşün e, oldukça ucuz olduğunu gördüğümü söylemiştim, ifade etmiştim. E, ve altın gümüş rasyosundan kaynaklı gümüşün halen ucuz olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Oldukça baskılandı. Gümüşün özelliği bu zaten. on bir ay baskılanır, on bir ay bir getiri sağlamaz. Bir ayda altını tahtından edebilir. Geçtiğimiz yıllardaki performans bu şekildedir. Dolayısıyla ben altına kıyasla gümüşün oldukça e, baskılandığını, oldukça e, çok uygun bir fiyatlama içerisinden geçtiğini e, düşünüyorum. Bu yılla alakalı kırk kırk beş bandında bir ons gümüş şaşırtıcı olmayacaktır. kırk bir dolar, kırk üç dolar, kırk beş dolar bu band aralığında e, beklediğim bir gümüş ons fiyatı var. Gram tarafında da kırk bir lira altmış altı kuruş seviyesi var. Yine geçen hafta e, gümüşün gram fiyatı otuz dokuz lira seksen beş kuruş seviyesine kadar gerilemişti. Bu gerilemeyle birlikte gümüş yatırımcısı e, bu tarafta fırsatları değerlendirdi. Bana göre de doğru bir hamle yaptı. Yine gümüşün gram fiyatında bu yıl elli elli beş lira seviyesiyle alakalı öngörüm, beklentim devam ediyor. Gümüşün gram fiyatı ve ons fiyatı altın gümüş rasyosu nedenle benim nazarımda ucuz. Her ne kadar altın çok konuşulsa da, Türkiye'de altın gelenekçi, e, geleneksel bir yatırım aracı olsa da altın e, herkesin konuştuğu veya herkesin e, maliyetine bakmaksızın arkasına koştuğu bir enstrüman olsa da ben e, özellikle bundan sonraki süreçlerde gümüşün altına kıyasla daha avantajlı bir e, performans sergilemesini bekliyorum.
Peki emtia piyasasında e, farklı bir e, e, enstrüman var mı öne çıkabilecek yakın vadede?
Yani paladyum, paladyum tarafında oldukça pozitifim. Paladyum tarafında da e, özellikle bankalardan alma satma kolaylığı da çıktı. E, paladyum tarafını yatırımcılar değerlendirebilir. E, gümüşten sonra paladyumu biraz daha önemsediğimi söyleyebilirim. E, şu anda bin on üç dolar seviyesinde ama bu e, dokuz yüz yirmi yedi dolar seviyesine kadar gerilemişti yine Nisan ayında. Burada güzel bir fırsat oluşumu oldu. Tekrar bin dolar seviyesinin üzerinde. Paladyumu da gümüş kadar önemsiyorum. E, petrol fiyatlarında e, altmış üç nokta altmış altı Brent petrolün varil fiyatı. Burada elli sekiz dolar destek seviyesi var. Yani burada geri çekilmeyle alakalı <clears throat> kısa vadeli beklentim devam ediyor. Ama e, yıllık bazda da yukarıda yetmiş dolar direnci var. Yani altmış dolar seviyesinin altındaki Brent petrol bana göre emtia tarafında e, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için de bir fırsat oluşumu yapıyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki ama sizin yıldızınız hangisi?
Favoriniz?
Benim gümüş. Benim gümüş yani e, özellikle son bir aydır yatırımcısına evet yani altın tarafında ben iyi bir savunucuyum. Altın değerli bir emtia, gelenekçi bir emtia ama bu yıl e, dört buçuk aylık e, süreçte yıllık getirisini verdiği için altın gümüş rasyosu özellikle yüz seviyesi hatta yüz altı seviyeleri görüldü rasyo tarafında. İşte bu taraf yani e, yüzde otuz sekiz getirisi olan değil de yüzde on iki getiriyle sınırlanmış bir e, fiyatlama var karşımızda. Ve yukarıda yüzde otuz getirisi daha fazla olma ihtimali güçlü benim nazarımda. Ama altın ons fiyatındaki e, ikinci yarıdaki getiri yüzde on iki, yüzde on üç civarı. Yani burada bir e, altın gümüşlerinizi e, veya altın gümüş rasyosu yaparak yatırımcı burada açıkta kalmadan bu oynamalarla yine bir getiri elde edebilir diye düşünüyorum.
Peki bugüne nasıl başlayacağız sizce? E, borsa tarafını da sorayım size son olarak.
E, borsada negatif görünüm devam ediyor. dokuz bin beş yüz elli puan seviyesinin üzerinde kalıcı olamadıkça buradaki e, baskılanma veya negatif süreç devam eder. Ama e, orta ve uzun vadeli yatırımcılar, bir yıl ve sonrasını planlayan yatırımcılar için de e, kademeli alım e, noktalarından geçiyor. Borsa tarafında çok kötümser değilim. Buraları fırsat olarak görmeye devam ediyorum. Ee, yine dolar kuru otuz dokuz lira seviyesinin üzerinde resmi kur tarafında. Ancak serbest piyasalarda e, otuz dokuz lirayı zorluyor. Şimdi bayram arefesinde olduğumuz ben özellikle belirtmek isterim sevgili izleyenlerimize. Hem döviz tarafında hem de altın tarafında ekranlarda yüksek bir fiyat görseniz de bayram arefelerinde T L ihtiyacı çok olduğundan dolayı fiyatları genelde aşağı çekerler ve makas aralığını açarlar. O yüzden bu fiyatlamalarda e, işte kurbanlık ihtiyacı olsun, tatile çıkan vatandaşların nakit ihtiyacı olsun. Bundan sonraki süreçlerde çok karşılanır önümüzdeki hafta. Biraz daha T L sıkışıklığın olacağı bir hafta bizi bekliyor. Ons altın tarafında yine e, üç bin üç yüz seksen dolar direnci var yukarıda. Aşağıda üç bin yüz seksen dolar destek seviyesi var. üç bin yüz seksen, üç bin üç yüz seksen bu e, bant aralıklarını ons altın tarafında takip etmeli. Gram altın tarafında da dört bin, e, dört bin iki yüz elli bu bant aralığını takip etmeyi sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili İslam Memiş, değerli katkılarınız için.
Sağ olun.
Size de iyi hafta sonları dileyelim. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Hoşça kalın.